Merhaba, 15 Eylül 2020 Türkçe canlı dersimizde acaba ne işledik, ne yaptık bakalım mı? Evet, Tombiş ile Minnoş adında bir metin. K. Stockheim diye birisi yazmış ve bunu Türkçe'ye Çetin Tüzüner çevirmiş. Bakalım bize bu metinle ilgili hangi sorular sorulmuş? Hikaye nasıl bir günde geçmektedir? Tombiş ile Minnoş'un evi nasıl bir evdir? Tüm aile hangi olayın üzerinde çok gülmüştür? Evin köydeki en güzel ev olması hangi davranış sayesinde olmuştur? Hadi bakalım noktalama işaretlerine, vurgulara dikkat ederek okuyalım. Siz de benimle birlikte okur musunuz lütfen? Evet. Tombiş ile Minnoş. Pırıl pırıl bir gündü. Tombiş ile Minnoş okuldan evlerine dönüyorlardı. İki kardeş kırmızı kiremitli şirin evlerini çok seviyorlardı. Babaları o evi 3 yıl önce almıştı. O zaman ev çok eski ve haraptı. Babaları, "Bakın çocuklar, ben bu evi satın aldım. Onu onarmak ve güzelleştirmek hepimizin görevi" dedi. Şuna dikkat ediyor musunuz? Babanın sözünden önce uzun çizgi, yani konuşma çizgisi konulmuş. Bunun üzerine tüm aile işe koyuldu. Babaları çatıyı onarmaya başladı. Anneleri pencereleri sildi. Büyük baba bahçedeki yabani otları temizledi, çiti onardı. Büyük anne saksılara çiçekler dikti. Badana yapıldı. Baca temizlendi. Tombiş ile Minnoş ise ailedeki herkese yardım ediyorlardı. Çok mutluydular. Evlerini onarırken başlarına gelen her olaya kahkahalarla gülüyorlardı. Hele Tombiş'in su kovasına düşmesine çok güldüler. Şununla ilgili bir soru vardı galiba, değil mi? Sonunda yıkık yer köyün en güzel evi oldu. Kararlı olmanın, el birliğiyle çalışmanın ödülünü almış oldular. Soruları cevaplamaya hazır mısınız? Ben çok hazırım. Hikaye nasıl bir günde geçmektedir? Ne diyordu? Pırıl pırıl değil mi? Hikaye pırıl pırıl bir günde geçmektedir. Tombiş ile Minnoş'un evi nasıl bir evdir? Şimdi burada evin önceki haline mi, sonraki haline mi yazacağıma ben karar veremedim. Sonra son halini yazayım dedim. Son hali nasıldı? Ev köyün en güzel eviydi, değil mi? Tam cümleyle cevap verdik. Tombiş ile Minnoş'un evi köyün en güzel evidir. Tüm aile hangi olayın üzerine çok gülmüştür? Son paragraftaydı. Tüm aile Tombiş'in su kovasına düşmesine çok gülmüştür.
Evin köydeki en güzel ev olması hangi davranış sayesinde olmuştur? Bir hatırlayalım, ev ilk önce çok yıkıktı değil mi? Harabeydi. Sonra el birliğiyle hep birlikte ve kararlılıkla evi güzelleştirdiler. Yani kararlı olmalarının ve el birliğiyle çalışmanın sayesinde olmuştur. Ne zaman? Aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıda verilen sorunun yanıtı olabilir? Çocuklarım, bunun için şöyle yapıyoruz. Bakalım. İşten yürüyerek gelmiş. İş bildiren kelime gelmiş. Gelmişe ne zaman, burada ne zaman dediği için ne zaman sorusunu soracağız. Ne zaman gelmiş? Burada bu sorunun cevabı yok. Severim iş bildiren kelime. Ne zaman severim? Kışın kazak giymeyi severim. Bakın burada zamanın cevabı var, ne zamanın. Ne zaman kazak giymeyi severim? Kışın. Ama yine de C seçeneğine de bakalım. Patates kızartması yemeyi severim. Şimdi iş bildiren kelime severim. Severimle ne zaman sorusu soralım. Ne zaman severim? Burada onun cevabı yok. Doğru cevap B. Verilen cümlede geçen hangi sözcük bir varlığın özelliğini belirtmez? Belirtir demiyor, dikkat, belirtmez diyor. Yeşil sulu elma yedim. Nasıl elma yedim? Nasıl sorusunun cevabı varlığın özelliğini belirten kelimeyi verir bize. Nasıl elma? Yeşil, sulu. Yani A seçeneğindeki yeşil varlığın özelliğini belirtir. Sulu da belirtir. Ama elma varlığın özelliği değil, varlığın kendisini belirtir. Doğru cevap C. 3. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde eylem yapılmış ve bitmiştir? Çocuklarım, cümleye göre, cümleyle biz bir işin yapıldığını, yapılacağını ya da her zaman yapıldığını anlarız ve anlatırız. Şimdi bakalım. Yarın doktora gideceğiz. Doktora gitmiş miyiz? Hayır, henüz gitmemişiz. Bu iş daha yapılıp bitmemiş. Az sonra yanına geleceğim. Yanına gitmiş mi? Hayır, az sonra gidecekmiş. Bu iş de yapılmamış ve daha bitmemiş. Ama geçen ay köye gitmiştik. Gitmişler köye geçen sene. Bu iş yapılmış. Doğru cevap C, 3. Aşağıda verilen cevaplara uygun sorular yazınız. Şimdi bakalım. Bizi ziyarete gelen teyzemdi. Bunun sorusu ne olabilir?
Sizi ziyarete gelen kimdi? Soruyu şöyle düşünüyoruz. Şöyle bir örnek verelim. Partiye yarın gideceğim. Burada iş bildiren kelime hangisi? Gideceğim. Gideceğimin yanındaki zamanı bildiriyor. Onun yanındaki zamanı bildirdiği için biz de zamanını soran bir soru cümlesi kurmalıyız. Yani partiye ne zaman gideceksin? Bakın gideceksin yanında zaman soran söz grubu. Pazardan limon ve salatalık aldım. İş bildiren kelime aldım. Onun yanındaki limon ve salatalık. Yani sorumuz ne olmalı? Pazardan ne aldın? Pazardan limon ve salatalık aldım. Yani çocuklarım neye dikkat ediyoruz? Cümlede soru sorarken iş bildiren kelimenin yanındaki söze dikkat ediyoruz. Aşağıda verilenleri ilgili özel adları ile eşleştiriniz. Şehir adları özel isimdir. Burada bakalım şehir adına örnek olarak hangisi var? Buldum buldum. Elazığ var. Bir yazıyoruz. Ülke adları, ülke adına örnek burada ne var? Fransa var. Deniz adına örnek Akdeniz var. Hayvan adına örnek Pamuk var. Şimdi kedi özel isim değil ama kedimin ismi Pamuk dersem özel isim olur. Kurum adına örnekte Türk Dil Kurumu var. Evet, minik kuş bize bakalım şimdi ne diyecek? Teneffüs zamanı diyecek. Siz ne tatlı, ne akıllı, ne çalışkan çocuklarsınız diyecek. Haydi biraz oynayın ve dinlenin diyecek. Hoşça kalın, görüşmek üzere.